İyi günler arkadaşlar, gençler. Sizlere kırığı tarif etmeye çalışacağım. Kırığı tarif ederken sizin bana kırığı anlatırken nasıl bir yöntem, nasıl bir yol izlemeniz gerektiğini öğretmeye çalışmak istiyorum tek bir grafiği üzerinden. Kırık gördüğünüz gibi kemiğin anatomik bütünlüğünün bozulmasıdır. Kemiğin anatomik bütünlüğü bozulması periostu irrite eder ve korkunç bir ağrı duyar. Aşırı bir hassasiyetle hasta karşınıza gelir. Bu aşırı hassasiyet çıkıkta da vardır. Çıkık eklem bütünlüğünün bozulmasıdır. Kırığa eşlik edebilir. Kırık ve çıkık aynı anda bulunabilir. O daha kompleks. Fakat şimdi basit bir kemik gövdesinde meydana gelmiş bir kırığı, kırık üzerinden size bunu nasıl tarif etmeniz gerektiğini anlatacağım. İlk önce kırığı yerleşimini tarif edeceksiniz. Yani coğrafi tanımlama yapacaksınız. İnsan vücudunda nerede? Mesela bu hastada sağ kol. Hastayı muayene ettik. Zaten sağ sol neresi hassas onu biliyoruz. Röntgene bakıyoruz. R sağ, left, L ise solu gösteriyor. Biz bunlardan da anlayabiliyoruz. Ama hasta muayenesi, hastanın öykünün alınması sonrasında biz ne yapıyoruz? Hastanın şikayetini, öyküsünü aldıktan sonra muayenesini yapıyoruz. Röntgene gönderiyoruz. Çıkan röntgen üzerinden biz konuşuyoruz ya da kırığı tarif ediyoruz. Hassasiyet kemiğin üzerindedir. Kemiğe dokunduğunuz zaman bir hassasiyet görüyorsunuz. Bu kırıktır. Çıkık olacak hali yok. Eklem üzerindedir. Eklem üzerinde şekil bozukluğuyla seyreden bir deformitedir. Bir şekil bozukluğuna yol açar çıkık. Kırıkta ise problem şaftadır. Kemik hassasiyetini alırsınız. Hematom vardır, şişlik vardır. Ve kemiğe dokunduğunuz zaman elinizin altında gıcır gıcır bir ses gelir. Biz buna krepitasyon diyoruz. O sırada hasta korkunç ağrı duyar. Sakın ha bunu yapmayın. Hastaya parmağınızın ucuyla dokunun. Büyük açılı hareketler yapmayın. Hastanın korkunç ağrı duymasına neden olursunuz. Bu arada damarın sinirinin yaralanması çok ciddi problemlere yol açabilir. Kırık varsa dizilimini değiştirmeden, kemiğin dizilimini değiştirmeden, eğer düzgün ise, düzgün değilse düzgün hatta traksiyonla getirmesini sağlayarak siz bize bu hastayı nakledeceksiniz. Film çekilecek. Şimdi biz bu film üzerinden Kırığı tarif edeceğiz. Ne dedik? İlk önce kırığın nerede olduğunu sizin bana tarif etmeniz lazım. Sağ kolda. Humerus. Humerus. Muayeneden de biliyorsunuz. Neresinde? Üst uçta, şafta, alt uçta. Şimdi üst uç dediğiniz zaman eklem yüzü vardır. Eklem yüzünü ilgilendiren bir kırık olabilir ya da olmayabilir. Eklem yüzüne ulaşıyorsa eklem yüzünü ilgilendiren bir kırıktır diyeceksiniz. Üst eklem yüzünü oluşturan parça önemli bir parçadır. Ondan sonra metafiz gelir, bir yamuk şeklindedir. Ondan sonra şaft gelir. Şaftı proksimal, orta, distal olmak üzere üçe ayırıyoruz. Coğrafi olarak tanımladık. Bu kırık nerede? Orta distal 1/3. Orta distal 1/3 humerus şaftında meydana gelmiş. Sağ kolda, sağ humerusta, şaftta, şaftın neresinde? Proksimal, orta, distal olabilirdi bu şaft. Gördüğünüz gibi orta distal bileşkede. Şimdi biz buna eklem yüzü diyoruz. Şuraya da metafiz adını veriyoruz. Burası şaft. Şaftı nasıl ayırıyoruz? İşte bu alt üçte bir, orta üçte bir, üst üçte bir. Metafiz yine üst eklem yüzü. Çocuklarda da burada fizis adını verdiğimiz bir kıkırdak vardır. Fizis siyah bir hat şeklinde gözükür. Lucent bir hattır. Bu erişkin. Lucent hattı görmediğimiz için bu erişkin. Filme bakarak da bir insanın yaşını tayin edebiliyoruz. Az ya da çok gördüğünüz gibi. Erişkin mi değil mi şeklinde. Tamam. Kırığın yerini tarif ettik. Sağ kol humerus, humerus'un orta distal 1/3 şaftı. Bundan sonra ne yapacağız? Kırığı tarif edin arkadaşlar. Bundan sonra kırığı tarif edeceksiniz. Kırık nasıl tarif edilir? Kaç parça? Onu söyleyeceksiniz. Bakın proksimal. Proksimalde bir parça var. Distalde bir parça var. Bir de arada bir parça var. Demek ki 3 parçalı kırık. Bu üçgen parçaya biz kelebek fragman adını veriyoruz. Butterfly fragman. Bu kırığın mekanizmasını gösteriyor. Aslında bu bölgede kompresyon meydana gelmiş. Bu bölgede bir kompresyon meydana gelmiş. Yalnız ilginç bir şey. Parça sayısını söyledik. Bu 3 parçalı. 2 parçalı olursa basit kırık, 3 parçalı çok parçalı olabilir. Şimdi kırık hattına geçiyoruz. Kırık hattı bize mekanizmayı az ya da çok anlatır. Parça sayısı da mekanizmayı anlatır. Yüksek enerjili, düşük enerjili. Yüksek enerjili de çok fazla parçalanma vardır. Parça sayısı. Kırık hattına bakıyoruz. Kırık hattı transvers olabilir. Enine bir çizgi halindedir. Bakın kırık hattını nasıl anlıyoruz? Buradaki lucent hattan anlıyoruz. Yani beyaz olan dense, radyodens hat. Radyodens bir yapı var. Korteks geliyor, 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 geliyor. Bakın burada bir atlama var. Burada olmaması gereken bir parçalanma var. Anatomik bütünlük bozulmuş ama kırık hattı bakın böyle. Şimdi kırık hatlarını izlediğimiz zaman bu bize az ya da çok mekanizmayı anlatır. Kompresyon, traksiyon, Bir kemiğin sıkıştırıldığını, uçlarından çekildiğini, uçlarından çekilecek olursa, tansiyon yaratılacak olursa transvers kırık meydana gelir. Uçlarından çekilecek olursa. Eğer bükülecek olursa, bending dediğimiz bir kuvvet meydana gelecek olursa, bending tarafında küçük bir parça meydana gelir. Küçük bir parça meydana gelir ve gerilen, şimdi bu kemiği kırmaya çalıştığımızı düşünün. Bu taraf bending, yani bükme kuvveti uyguluyoruz. Bu, bakın bükme için böyle bir kuvvet uyguluyorum. Şu bölgede bir kompresyon meydana gelir. Burada ise gerilim meydana gelir. Burada da bir kelebek fragmanı ayrılabilir. Kompresyon alanını gösteriyor aslında bu bize. Bu bize kompresyon alanını gösteriyor. Bu bize oblik kırıkların oluşma mekanizması hakkında bir fikir veriyor. Ama bakın burada hepsinden farklı olarak bir helezon, bir yay gibi bir kırık hattı görüyoruz. Bu ne? Bu dönmeyi anlatıyor. Bu dönmeyi anlatıyor kırık hattı. Yalnız burada kompresyon da var. Demek ki kombine bir mekanizma. Spiral kırıklar torsiyonla, dönmeyle, dönme kuvvetiyle meydana gelen kırıklar oluşturur. Ama eşit, bütün kuvvetler saf bir şekilde uygulanacak diye bir şey yok. Biz bunu aynı zamanda kompresyon olan tarafta, bending olan tarafta butterfly fragmanda görüyoruz. Demek ki mekanizma kompleks bir mekanizma. Dönme var, torsiyon var. Demek ki bir kemiği kırabilmek için bir sıkıştırabiliriz, çekebiliriz, makaslama kuvveti uygulayabiliriz, bending kuvveti uygulayabiliriz. Bakın bending kuvveti bu. Makaslama dediğimiz şey ise bu. Bu. Shearing dediğimiz kuvvet. Bu şekilde de kemik kırılabilir. Ve dönme, torsiyon. Demek ki bunlara bağlı olarak kırık hattını biz az ya da çok değerlendirebiliyoruz. Kırık parçasına bakalım. Bakın şurada sürpriz olarak dördüncü fragman da var. Demek ki bu çok parçalı bir kırık haline gelmeye çalışmış. Şimdi kırık hattını tarif ettik. Parça sayısını tarif ettik. Tabii eğer dışarıya çıkmış bir kemik ucu varsa bunun ismi açık kırıktır. Açık kırık kemik ucunun kırık ortamının havayla ilişkide bulunmuş olduğu kırıklar. Biz buna açık kırık adını veriyoruz. Kemik ucu dışarı çıkmışsa, kırık ortamı havayla temas etmişse bunun ismi açık kırıktır. Fakat ciltte erozyon olur, ciltte ezilme olur. Kırık hattı havayla temas etmez. Bu yumuşak dokuda yaralanmanın eşlik ettiği bir kapalı kırıktır. Ama kırık hattına kadar uzanan bir hat varsa, kırık hattı havayla temas ediyorsa bunun ismi açık kırık. Bunu zaten yaranın olup olmadığında klinik muayenede anlıyoruz. Mekanizmayı da anladık. Açık kapalı yerini tarif ettik. Kırığı da tarif ettik. Bundan sonra yapacağımız şey arkadaşlar, kayma var mı? Kırık hattına bakın. Kayma var mı yok mu? Kırık kaymış mı kaymamış mı? Kırık kaymış derseniz Ayrı bir yola gireceğiz. Kırık kaymamış dersek anatomik pozisyonda kırık oluşmuş, kemik olduğu gibi durmuş. Hiç kıpırdamamış. Biz buna kaymamış kırık diyoruz. Tam bir kırık. Erişkinde tam kırık olur. Kırık hattı bir taraftan başlar, diğer tarafa gider. Çocukta ise tam olmayan kırıklar görülür. Erişkinde tam kırıklar görülür. Kırılmış ama kaymamış. Erişkindeki kırığı tarif ediyoruz. Kırılmış ama kaymamış. Problem burada bitiyor. Tarifiniz burada bitiyor. Ben gözümü kapadığımda siz derseniz ki kırığı yerini tarif ettiniz, parçasını tarif ettiniz ve kırık kaymamış dediğinizde ben o kırığı gözümün önünde canlandırabilirim. Mesele yok. Kırık kaymış ise problem başlıyor. Kırık kaymış ise kaymayı tarif edeceksiniz arkadaşlar. Kayma. Kırık kaymış. Nasıl kayar bir kırık? Bakın bunu alt parça, bunu üst parça olarak düşünün. Bunu üst parça, bunu alt parça. İki parçalı bir kırık. Basit bir kırık. Şimdi kırık kaymış böyle ise non deplase kırık. Kaymamış kırık, tam kırık. Kaymamış kırık. Tamam, mesele yok. Eğer kırık kaymışsa nasıl tarif edeceğiz? Kırık kayacağını size sormaz arkadaşlar. Nereye kayar? İstediği gibi kayar. Çünkü artık anstabil hale gelmiş iki tane parça. İstediği yöne kayar. Arkadaşlar kırık böyle duruyor. Bakın böyle. Temas etmiyor. Yan yana duruyor. Açılanma yok. Değil mi? Açılanma yok. Yan yana duruyor. Yan yana duruyor. Bu şekilde de durur. Burada da durur. Burada durur. Bu distal parça, bu proksimal parça. Böyle de durabilir. Bu açılanmalı kırık. Böyle de durur. Böyle de durur. Şöyle de durur. Kırık distal parçasına göre tarif ediliyor. Kırığın kaymasını biz distal parçasına göre tarif ediyoruz. Açılanabilir dedik. Yana doğru kayabilir. Biz buna translasyon diyoruz. Bakın bunun ismi açılanma. Bunun ismi translasyon. Açılanmasız kayma. Bunun ismi kısalma. Bunun ismi uzama. Bakın bir de bu var. Dönme. Distal parçanın hareketine bakıyorsunuz arkadaşlar. Hem klinik muayeneyle hem de röntgene. Demek ki kayma var derseniz kaymayı tarif edeceksiniz. Bu üç planlı bir hadisede bu şekil bozukluğu. Açılanma, translasyon bu şekilde kayabilir. Açılanma bu şekilde olabilir. Tamam mı? Bu şekilde. Kısalma, uzama ve dönme. Bu komponentleri tarif etmeniz lazım. Hepsinin birimi var. Şimdi açılanma. Bakın bu distal parça. Şimdi açılanmayı bunu hastanın benim sağ tibi olarak düşünün. Sağ tibi olarak düşünün. Bunu sağ tibi olarak düşünün. Burası sağ tibia, bu distal parça. Bu taraf dış taraf.
Sağ. Burası dış taraf. Şimdi açılanmış. Açının tarifi var. Nedir arkadaşlar? Açı dereceyle tarif edilir. Ölçeceksiniz derecesini. Bunun orta hattı, bunun orta hattı dereceyi söyleyeceksiniz. Açı ölçmeyi biliyorsunuz. 10 derece, 15 derece, 20 derece, 40 derece. Bunların orta hattı, bunun orta hattı. Kesişmeye bakacaksınız. Tarif edeceksiniz. Yönünü de tarif edeceksiniz. Burası dışarı, burası içeri, burası öne, burası arkaya. Eğer dışarı doğru açılanmışsa valgus, içeri doğru açılanmışsa varus, öne doğru açılanmışsa, bakın tepeye bakıyorsunuz. Distal parçanın da hareketine bakın. Şimdi tepeye göre tarif, tepeye bir bakın arkadaşlar. Şimdi bu sağ taraf, bakın bu valgus, varus, procurvatum, recurvatum. Şimdi bu açılanmayı iki türlü tarif edebiliriz. Bir distal parçanın alt ucunun nereye hareket ettiğine bakarak tarif edebiliriz. Distal parçanın alt ucunun şu ucunu nereye tarif ettiğine göre, nereye kaydığına bakarak tarif edebiliriz. Dış tarafa kaymış valgus. Alt parçanın alt ucuna bakın arkadaşlar. Valgus. Varus. İçe kaymış. Alt parçanın alt ucuna bakın. Başka yere bakmayın. Bu procurvatum. Bakın. Ayak arka tarafta. Tibianın alt ucu arka tarafta. Buysa recurvatum. Recurvatum. Ön tarafa gitti ayak. Ayak öne gitti. Recurvatum. Açı bu. Derecesi var. Yönü var. Yönünü bir de alt parçanın alt ucuna bakarak söyleyebileceğiniz gibi referans noktanızı tepeye bakarak da söyleyebilirsiniz. Şu tepe nereye bakıyor? Bakın. Bu valgus. Tepe nereye bakıyor? İçe. Bu varus. Tepe nereye bakıyor? Dışa. Bu ne? Tepe öne bakıyor. Procurvatum. Bu ne? Tepe arkaya bakıyor. Recurvatum. Açılanmayı anladınız. Açılanmayı nasıl tarif edeceğinizi anladınız. Demek ki derecesi var, birimi var, bir de yönü var. Hastanın bacağına göre tarif edeceksiniz. Bunu benim sağ tibiam olarak düşünün. Bu benim sağ tibiam olarak düşünün. Şimdi translasyon ne? Bakın. Bu ne? Burada açılanma var mı? Yok. Açılanma yok ama kayma var. Temas etmiyor. Apozisyon yok. Bakın apozisyon yok. %50 apozisyon var. %100 apozisyon var. Translasyon. Açılanmasız yer değiştirme. Bakın. Birimi ne? Milimetre ile ölçeceksiniz ya da yüzdeyle tarif edeceksiniz. Bakın arkadaşlar. Ya milimetre ya yüzde, değil mi? %50'si kaymış. Nereye kaymış? Tibianın dışa kaymış. Bakın sağ taraf dış. Bu ne? Alt parçaya bakıyorsunuz. Alt parçanın kemikle temasına. İçe kaymış. %50 içe kaymış. %50 arkaya kaymış. %50 öne kaymış. Yüzdesini söyleyeceksiniz. Milimetre olarak da ifade edebilirsiniz. Demek ki apozisyon yüzde, mesela şimdi şu an %20 apozisyon var. %80 dışarı doğru kaymış ama temas yüzdesi apozisyonu %20. Temas yüzdesi, temas oranı ya da milimetre olarak ifade edeceksiniz.
Yüzde olarak tarif etmek iyidir. %20 temas var. Apozisyon, üst üste binme, temas etme, dokunma ya da ne derseniz. Ya öpüşme de diyebilirsiniz. Kemik parçalarının öpüşmesi ya da teması %10-20. Ama laterale translasyon olmuş. Laterale kaymış. Anlatabildim mi? Bunu demek ki bu şekilde tarif edeceksiniz. Bunun dışında kısalık olabilir. Uzama olabilir. Bunu anlamak kolay. Bir de alt parçanın ayağın dışa mı içe mi döndüğüne bakabilirsiniz. Ayağa bakacaksınız, hastanın ayağına. Röntgende de bunu az ya da çok tarif edebilirsiniz. Demek ki dış rotasyon, iç rotasyon. Arkadaşlar kırık olduğu zaman kayma varsa problemi tarif etmeniz gerekir. Kayma yoksa kayma yok dediniz, bitti. Erişkinde komplet kırık var, kayma yok. Anatomik pozisyonda kemik duruyor. Kırık hattı anlaşılmıyor bile. Bakın böyle kırıklar var, atlarsınız. Kaymamış kırığı atlamak çok yüksek. Kalçada özellikle çok rastlanan bir şey. Skafoidde çok rastlanan bir şey. O yüzden biz 10 gün sonra hastaları çağırıyoruz. Bir daha film çektiriyoruz. Ama gecikmesinde eğer çok yüksek mahsur varsa hemen BT'ye, MR'a da sokabiliyoruz. Ne dedik? Kırığı tarif ettik, mekanizmalarını, tipini anlattık. Önce yerleşimine baktık. Yerleşimini tarif ettikten sonra vücudun sağında mı solunda mı? Hangi kemik kırık? Kemiğin neresinde kırık? Bunu tarif ettik. Ondan sonra kırığın yerini, coğrafik konumlamasını anlattıktan sonra ondan sonra anlatacağınız şey kırığı tarif etmek. Nasıl olacak? Kaç parça? 2 parça, 3 parça, 4 parça. AP lateral filme bakarak her ikisinin ortak sonucunu söylemeniz lazım. Ama bir film anlatırken AP filmi ayrı anlatacaksınız. Lateral filmi ayrı anlatacaksınız. Açılanmaları, dereceleri bunların birbirlerinden farklı. Bir kırıkta biz film çekiyoruz. AP lateral film çekiyoruz. Kırığı size normalde 3 boyutlu bir deformite bu şekil bozukluğu. 2 tane film çekerek 3 boyutlu bir deformiteyi kafamızda canlandırmaya çalışıyoruz. Hastayı da muayene ettik. Buna göre biz tarifi yapıyoruz. Biz buna göre tarifimizi yapıyoruz. Kırığın yerleşimini söyledik. Ondan sonra kırığı tarif ettik. Kayma yoksa işimiz bitti. Komplet kırık, kayma yok. Anatomik pozisyonda. Kayma varsa demek ki açılanma, translasyon, kısalma, uzama ve rotasyonu mutlaka anlatacağız. Biz buna göre hastayı tedavi ediyoruz. Tedaviden kastımız ne? Ya alçı yaparız, kapalı redüksiyon. Kemiği ortaya koymadan, çektirerek, manipüle ederek, elleyerek, dokunarak kırığı yerine oturtmaya çalışıyoruz. Bunun ismi kapalı oturtma, kapalı redüksiyon. Ondan sonra yapmış olduğumuz şey dıştan tespit, alçı yapıyoruz. Atel yaparız başlangıçta. Daha sonra alçı sürgülere geçeriz duruma göre. Şişlik varsa, kompartman sendromu gelişme ihtimali varsa. Veya alçıyı denedik, oturmadı veya kaydı. Takiplerde kaydı. Biz o zaman deriz ki bunu biz bir daha oturtacak olursak kayma ihtimali var. İsterseniz siz ameliyat edelim. Kapalı yöntemle, konservatif yöntemle bir hastayı iyileştiremiyorsak cerrahi yöntemle iyileştireceğiz. Ne yapıyoruz? Açık redüksiyon. Cildi geçiyoruz, kası geçiyoruz, kemiği ortaya koyuyoruz. Kemiği ucuca getiriyoruz, cuk diye oturtuyoruz. Her şeyi anatomik pozisyona getiriyoruz. Ya kemiğin içinden bir sistem uyguluyoruz, intramedüller sistem uyguluyoruz. Ya plak, Vida sistemiyle korteksin üzerinden oturuyoruz ya da eksternal fiksatör. Yani kolun da dışından çatal gibi bir takım çivilerle, ona şans vidaları deniyor onlara. Şans vidalarıyla biz eksternal fiksatör ya da Kirschner telleriyle eksternal fiksatör yöntemini kullanarak biz demek ki kırığı oturttuktan sonra kaymaz hale getiriyoruz. Oynamaz hale getiriyoruz. Bunun ismi ne? Açık redüksiyon, internal fiksasyon. Yani açık oturtma, içten tutturma. Açık, hani kırığı oturtuyorsunuz. Kırığı anatomik pozisyona getiriyorsunuz. Ondan sonra onu tespit ediyorsunuz. Oynamaz hale getiriyorsunuz. Açık redüksiyon, internal fiksasyon. Çıkıkta ise traksiyon ve manipülasyonla bunu hemen saatler içerisinde yerine oturtmamız gerekiyor. Kırığı oynatılmaması lazım. Eğer kırığı oynatacak olursanız çok şiddetli ağrı duyar. Alçıya aldığınız zaman da kırığın ağrısı geçer. İlginçtir. Ağrı kesici almasan dahi gerek olmaması lazım. Olmaz. Eğer ağrı varsa, devam eden ağrı ya da sonradan ortaya çıkan ağrı, demek ki bizim takip etmemiz gereken bir şey. Böyle kırıklarla da biz ne yapıyoruz? Damar sinir muayenesi yapıyoruz. Bakın bu humerus şaftında. Bakın şunun ekseni, bunun eksenini bir araya getirecek olursak 10 derece, bakın bunun AP film olduğunu düşünün. AP film. Bunun 10 derece doğru varusa kaydığını. Bakın bunun orta ekseni, bunun üst ekseni. Burada bir 10 derecelik açılanma var. 10 derece varus pozisyonunda. Biz bunu ne yapacağız? Valgus getir. Traksiyon artı valgusa getireceğiz. Oturtmak için. Dışarıdan sıvazlayacağız bu kelebek fragman yerine otursun diye. Ama bunun hakkı bir alçıyı deneyebilirsiniz ama nörovasküler muayeneyi de yapacaksınız tabii ki. Cerrahi tedavidir. Böyle bir şeyde biz cerrahi tedaviyi isteriz. Ama hastanın uygun değilse fizik durumu, biz bunu konservatif yöntemlerle tedavi etmeyi deneyebiliriz. Bakın gördüğünüz gibi AP filmde 10 derecelik varus pozisyonunda kısalma var. Kısalmayı nereden anladık? Hani bunu burada olması gereken, bu buraya çıkmış. Bu uç burada olması lazım. Bakın burada olması gereken uç buraya çıkmış. Yani 4-5 milimetrelik kısalması var. Açılanması var. Translasyon var. Yani kemik uçları ucuca olmadığı için biz buna translasyon diyoruz. Yani %50 temas. Yani şuna bakın, %50 bir teması korumuş. Bir de rotasyon var mı yok mu hastanın muayenesine bakmamız lazım. Bunda bir miktar dış rotasyon hani beklenen bir şey. Bu parça dışarı doğru dönecektir. Sağ kol dışarı doğru dönmüş. Biz bir de filmleri astığımız zaman hastaya sanki dışarıdan mı, önden bakıyormuş gibi asmamız lazım. Bu bir hani sağ kol için doğru bir asış. AP filmleri, lateral filmleri demek ki hastaya karşıdan bakıyormuş gibi asmamız gerekiyor. Bakın burada da dördüncü parça gözüküyor. Kısalmamız var, bir açılanmamız var. Açılanma nereye? Alt parça öne doğru kaymış, değil mi? Recurvatumu var. Recurvatumu var.
Kısalması var. Alt parça öne doğru kaymış. Öne doğru kaysaydı procurvatum denirdi. Kısalması var. Uç burada olması gereken burada olmuş. Ve hastanın filmine baktığımız zaman bu da lateral filmi. Hastanın muayenesine baktığımız zaman da dış rotasyonu bizim anlamamız mümkün. Bakın buradaki translasyon ilginçtir. %100. Bakın burada neredeyse %5 bir temas var. %100'e, yani apozisyon %5, translasyon kayma dediğimiz şey yer değiştirme miktarını sorduğumuz zaman %95'in %95 yer değiştirdiğini söyleyeceğiz. Kırıklar alçıya alındığı zaman kendileri ağrısı biten durumlardır. Çıkıklarda ise siz hareketsiz bıraksanız dahi ağrısı devam eder. Ayrımda bu son derece önemlidir. Hastalara aç karnına göndereceksiniz. Bize ağızlarından hiçbir şey geçmeyecek. Oruç diyeceksiniz. Sen oruç olacaksın, ameliyat olma ihtimali var. Ağzından lütfen bir şey geçmeden bize yönlendirin. Eklemdeki hassasiyet hareketsizliğe rağmen aşırı ağrının devam etmesi çıkığı size çağrıştıracak, hatırlatacak. Lütfen siz redükte etmeye çalışmayın. Lütfen. Film çekilmeden redüksiyonun yapılması çok ciddi hatalara yol açabilir. Yapmış olduğumuz her şeyden mesulüz. Yapmış olduğumuz şeylerin doğru olması lazım. Hastalara biz ağrına katlan, senin için en doğru işi yapmaya çalışıyoruz. Sana da birazcık acıya katlanmak düşüyor. Bu arada hastanın hareketsiz bir şekilde bize getirilmesi lazım. Buna bir alçı yapmayı öğrenip bize yönlendirirseniz bir pratisyen hekim olarak elinizden geleni yapmış olursunuz. Açık kırıkta da yarayı temizleyip pansumanla örtüp bir elastik bandaja sarıp bize yönlendirmenizi biz isteriz. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.